Feyza, o ne, çiçek mi kızım?
Bunlar çiçek.
Şunlar nedir bu çiçekler? Gül mü?
Hayır.
Ne çiçeği bu?
Bilmiyorum.
Gelincik mi?
Evet.
Şu elindeki ne sarı şey? Bu da mı çiçek?
Hayır, bu köpek.
İsmi ne?
Hav hav.
Hav hav, tamam. Gel bir de arılar var. Onlara bakalım.
Arılarda vız vız.
Bir de şunların içinde ne var? Şu sivri sivri bir şey var ya.
Şu dikenlerin içinde mi?
Evet.
Onlar bunlardan açıyor.
Hadi bir çıkartabileceğim misin bunu?
Tamam.
Koparmadan çıkar bence.
Tamam.
Aa, evet.
Bu açmaya başlamış.
Evet.
Bak şimdi bir tane daha açacağım.
Bak ben arı gördüm.
Anne.
Bir tane böcek.
Vız vız o, vız vız.
Bak bir tane böcek bunun içinde kalmış. Gördün mü? Çiçeğin içinde. Polenlerin içinde duruyor.
Sarı böcek o.
Evet.
Bak. İrem Gül. Okulda İrem Gül.
Ne düştü? O ne? O ışık mı?
Okulda İrem Gül de biz ışık getireceğiz. Bu gece ışığını getireceğiz. Onun için aldım.
Ha, bugün oyuncak günü mü?
Takar mısın? Evet, oyuncak günü. Takar mısın pillerini?
Tamam, ben takayım bak. Şöyle. Gece lambası mı bu?
Evet, gece lambası. İrem Gül de getirecek.
İremgül kim?
Okuldaki arkadaşım.
Hmm.
O yeni okulundaki arkadaş. Yani kupalar var ya.
Evet dur. Aa, bir köpek geldi sanki. Hah.
Bu köpeğin gerçeğinden bulabiliriz değil mi?
Bulabiliriz. Evet, bu ışık yanıyor değil mi? Ama şimdi gündüz olduğu için göremedik.
Evet.
Köpeğine bakabilir miyim?
Bakabilirsin ama dur. Düzelteyim de şu.
Heh.
Köpek kafasını mı sallıyor? Aa.
Evet, kafasını son.
Bunun ismi ne olsun bu köpeğin?
Zaten söyledim ya ismini. Hav hav diye.
Hav hav. Tamam.
Tamam.